Halid bin Velid, 592 yılında Mekke'de güçlü Kureyş kabilesinin Mahzum kolunda doğdu. Babası Velid bin Mugire, Mekke'nin ileri gelenlerinden zengin ve nüfuzlu bir adamdı. Halid, gençliğinde savaş sanatında ustalaştı. Okçuluk, kılıç kullanma ve at binmede eşsiz bir yetenek geliştirdi. Ancak İslam'ın ilk yıllarında müşriklerin safında yer aldı. 627'de Uhud Savaşı'nda ve 625'te Hendek Savaşı'nda Müslümanlara karşı çarpıştı. Özellikle Uhud'da müşriklerin galip gelmesinde büyük rol oynadı. Halid'in hayatı 629'da Müslüman olmasıyla değişti. Mekke'nin fethinden önce İslam'ı araştırdı ve bir rüyasında kendini karanlıktan aydınlığa çıkan bir yolda gördü. Bu, onun kalbinin İslam'a dönmesine vesile oldu. Hertz, Ebu Bekir'in de teşvikiyle kelime-i şehadet getirdi ve Hz. Muhammed'in saflarına katıldı. Peygamberimiz ona Allah'ın kılıcı, Seyfullah unvanını verdi. Çünkü Halid artık İslam için savaşacaktı. İslam ordularında komutan olarak görev aldıktan sonra Halid'in askeri dehası parladı. 630'da Mekke'nin fethinde önemli bir rol oynadı. Ancak asıl şöhreti 633-634 yıllarında Halife Ebu Bekir döneminde gerçekleşti. Ridde savaşlarında isyancı kabileleri bastırdı ve İslam birliğini korudu. Ardından Hazreti Ömer'in hilafeti zamanında Sasani ve Bizans ordularına karşı destansı zaferler kazandı. 636'daki Yermük Savaşı onun en büyük başarısıydı. Sayıca üstün Bizans ordusunu çöldeki stratejik manevralarla yenerek Şam'ı Müslümanlara açtı. Halid, cesareti ve zekasıyla tanınsa da bazen sert kararları yüzünden eleştirildi. Hertz, Ömer, onun şöhretinden endişe duyarak 638'de komutanlıktan aldı. Halid buna itiraz etmedi. "Ben Allah için savaşırım, makam için değil" diyerek Humus'a çekildi. 642'de 50 yaşında burada vefat etti ve sade bir mezara gömüldü. Ölüm döşeğinde "Keşke savaş meydanında ölebilseydim" dediği rivayet edilir. Halid bin Velid tarihte yenilmez bir komutan olarak anıldı. Düşmanlarının bile saygı duyduğu bu çöl savaşçısı hayatını İslam'a adadı ve Allah'ın kılıcı olarak efsaneleşti.